Merhaba arkadaşlar, ben Serif the Broker ve arkadaşım Murat Sayın.
Merhaba. <laughs> Ee, Şerif hoş geldiniz. Seni ve ekibini ofisimizde ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Uzun bir yoldan geldik. Bugünkü konumuz kiracı hakları.
Günlük hayatımızın şu anda en büyük problemlerinden bir tanesi ev sahibi ve kiracı ilişkileri. Ve öyle bir problem ki aslında her iki taraftan baktığınızda da her iki taraf da kendi açısından çok haklı.
O zaman en can alıcı sorudan başlıyorum. Kiracıyı ev sahibi evden çıkarabilir mi?
Kiracıyı ev sahibi evden tabii ki çıkarabilir ama bunun sayılmış belli koşulları var. Bizim hukuk sistemimizde her nasıl tüketiciler tüketicinin korunması hakkındaki kanun kapsamında korunuyorsa, işçiler işverenlere karşı korunuyorsa, kiracılar da ev sahiplerine karşı korunuyor ve belli koruma mekanizmaları var. Bir kere bilinen en büyük yanlış şu. Ev sahibi bana şöyle bir soruyla geliyor. Bizim kira kontratımız bir yıllık, bir yıl on beş gün sonra doluyor. Ben kiracımı evden çıkarmak istiyorum. Hayır, sözleşmenin bir yıllık olması ev sahibine kiracıyı sözleşmenin süresinin sonunda hiçbir gerekçe olmaksızın evden çıkarma hakkı vermiyor.
Ya aslında bu kira kontratı kaç yıllık? Yani biz bir yazıyoruz ama bunun...
Bir yıllık yazdığınız kira kontratı, kiracı eğer kendisi bunu sonlandırmak isterse bir yıl dolmadan on beş gün öncesine kadar bildireceği bir ihtarla bunu sonlandırabiliyor. Ama ev sahibi herhangi bir gerekçe olmaksızın, kanunda sayılan sınırlı sayıdaki sebepler olmaksızın o bir yılın sonunda süre doldu diyerek son sözleşmeyi sona erdiremiyor. Sözleşmenin kurulmasından itibaren on yıl geçmedikçe bu saydığım gerekçelerden bir tanesi olmadan kiracıyı evden çıkaramazsınız. Ev sahibi hangi koşullar gerçekleşirse kiracıyı evden çıkarabilir. Bir kere bu önemli bir konu. Birincisi, eğer kiracı kira bedelini ödemezse kira, kiraya veren yani ev sahibi iki haklı ihtar göndermek suretiyle kiracısını evden çıkarabilir. Örneğin ev sahibinin kendi ihtiyacı doğdu.
Hı hı.
Yani ev sahibi olarak benim İstanbul ilinde ya da belli bir bölgede, işime yakın bir bölgede başka bir evim yok. Ben dedim ki ben burayı kullanacağım kendim. Ben burayı kullanacağım dediğim zaman bunu bir ihtarla bildiriyorum.
Peki o ilde mi başka evin olmaması lazım yani?
Evet, o ilde. O ilde başka bir evinizin olmamasına, ikametinizin, ihtiyacınızın o ilde doğduğunu kanıtlamanız gerekiyor.
İkametgahın da o ilde mi olması lazım? Anladım.
Özetle bu. Zaten yine ihtiyaç doğduğunda kiracıyı tahliye etme hakkına sahipsiniz ama bunu da yine bir mahkemeye götürmek suretiyle yapacaksınız ve mahkemede bu ihtiyacınızın gerçek ve samimi olduğunu da kanıtlamanız gerekiyor.
Onun da bir süresi var.
Ama öyle bir kiracı düşünün ki bir sürü hakkında icra takibi var. Hiçbir mal varlığı yok. Zaten ileride bu parayı tahsil edemeyeceksiniz. O kiralar birikecek, birikecek, birikecek. E, dolayısıyla çıktığı zaman bile o paraları alamayabilirsiniz. Almanız için de elinizde hukuki imkan var. Yani haciz yoluyla, icra yoluyla bunları alma hakkına sahipsiniz. Ama karşınızdakinin mal varlığı yoksa, böyle bir gücü yoksa bunu da alamazsınız.
Yani şu ana kadar aldığımız bilgileri toparlarsak bir yıllık kira kontratında aslında o kontrat on yıl geçerli.
on yıldan kısa bir süre düzenli ödeyen bir kişiyi çıkaramıyorsunuz. E, sebepsiz yere.
Düzenli ödeyen, işte diğer şartlar gerçekleşmeden, işte bahsettiğim gibi ev sahibinin ihtiyaç duyması gibi.
Ben tahliye taahhütnamesi ile ilgili bir şey sormak istiyorum.
Heh.
Tahliye taahhütnamesi kira kontratının yapıldığı gün yapılırsa geçerli değil.
Yargıtay kararlarına göre aynı tarihli olan tahliye taahhütnamesinin kiracıya baskıyla verdirildiği düşünülüyor. Evet.
Evet. İkinci konu başka tarihte olması durumu ve başka tarihte noterde yapılmış olması durumu. Yani bunların arasında bir değer farkı var mı?
Normalde noterde yapılması geçerliliği için bir şart değil.
Hı hı.
Bunun geçerli olması için noterde yapılmasına gerek yok. Yazılı olması yeterli.
Hı hı.
Ama ileride ispatla ilgili bir sorun olmaması için, bu imza benim değildi, aslında bu tarih yazmıyordu gibi, bu yazı bana ait değil gibi itirazlar gelmemesi için noterde yapılmasını biz öneriyoruz tabii ki.
Hı hı.
Hiçbir durumda ev sahibi ben gideyim de kiracıyı tahliye edeyim diyemez. Ben gideyim de kiracının kapısına dayanayım, onu baskıyla, zorlamayla, rahatsız etmekle çıkarayım hakkı vermez.
Hı hı.
Bunun da ev sahipleri için bir ceza riski teşkil ettiğini, kiracının kendisine yapılan bu muameleler karşılığında savcılığa suç duyurusunda bulunabileceğini de hatırlatmak isterim.
Evet. Tapunun el değiştirmesi durumu.
Evet, tahliyenin diğer bir gerekçesi de ev sahibinin değişmesi durumu.
Hı hı.
Ev sahibi değişirse teknik olarak kira kontratının tarafı da yeni ev sahibi oluyor.
Takipçilerimizden gelen son dönemdeki önemli sorulardan birisi de ev sahibim istediği gibi kirayı artırabilir mi?
Kira bedelinin artırımı konusu kanunlarla düzenlenmiş. Borçlar Kanunu'nda düzenlenen bu hükme göre daha önce üfe üst sınırı iken şimdi tüfe üst sınırı uygulanıyor teknik olarak ama bu bahsetmiş olduğum kiralardaki fahiş yükselmeler, kiracıların çok mağdur olması karşısında hükümet, yani kanun koyucu bir önlem aldı ve bir yıl geçerli bir düzenleme ile kiraların artırımının üst sınırını yüzde yirmi beş olarak belirledi.
Evet.
Bu yüzde yirmi beşlik artışın da sadece konut kiralarına uygulanacağını da söylemek isterim. Çünkü bunu bazen karıştırıyorlar.
Hı hı.
Sanki bütün kiralara geçerliymiş gibi.
İş yeri kiraları.
Hayır. Sadece konut kiraları için bu geçerli.
İş yerleri için tüfe.
Ofisler, iş yerleri, fabrikalar, endüstriyel tesisler, restoran gibi işte işletmeler, bunlar bu yüzde yirmi beşlik sınıra tabi değil. Bunlar sözleşmelerinde yazılı oranda ya da üst sınır olarak e, tüfe oranında kiralarını artırmak zorundalar.
Hı hı.
Tabii bir de kiranın süresinden sonra beş yıl dolduktan sonra ev sahibinin bir uyarlama isteme hakkı var.
Hı.
O zaman işte bu artışın daha üzerinde piyasa koşullarında, pazar fiyatlarında bir artış isteyebiliyor.
Ev sahibim kirayı elden istiyor. Sıkıntı teşkil eder mi?
Yani el, elden istemesinin sebebi aslında vergiyi ödememek ya da az ödemek.
Hı hı.
Yani dolayısıyla ortada vergiden kaçındığınız, kaçırdığınız bir durum olduğu için tabii ki bu her iki taraf için de büyük bir risk teşkil ediyor.
Hı hı.
Ve ileride aslında bir ihtilaf olduğunda bu hep bir problem teşkil edecek. Ben bunu daha çok kiracıdan ziyade ev sahibi için bir risk olarak görüyorum.
Çok büyük risk.
Çünkü ileride bir kira ödenmediği takdirde elinizdeki kontrat normalde bin lira yazıyor, iki bin lira yazıyor ama gerçek kontratınız belki on bin lira.
bin lira yazıyor. on bin lira.
Ayrıca e, vergi ile ilgili bir ceza da alması çok büyük olasılık. Unutmayın, bugün kiracıyla aranız iyidir ama yarın kiracıyla aranız bozulduğunda, ev sahibi için söylüyorum, e, sizi kiracı vergi dairesine şikayet ederse çok ciddi cezalarla karşılaşırsınız.
Evi boyalı teslim ettim. Ben boyalı geri almak isterim. Veya işte standart olan malzemeler musluk, duşakabin, kombi, varsa beyaz eşya, klima, fırın, ocak, bunların bozulması, bunların tamiri. Kim ödüyor? Yani beş yıl oturduk, beş yılın sonunda boyatmak zorunda mıyız?
Şimdi bu da gerçekten ev sahibi ve kiracı arasındaki sorunlardan bir tanesi. Bir kere olaylara olay bazında bakmak lazım. Çünkü yapılan işlemin olağan kullanımdan kaynaklanan bir bozulma mı yoksa olağanüstü bir e, tadilat, tamirat mı gerekiyor? Bu bir tasarım mı, bir mimari operasyon mu, kiracının zevkine göre yapılan bir dolap mı ya da başka bir şey mi? Ona bakmak gerekiyor. Ama şunu söyleyeyim genel prensip olarak, bir evin hazır ve kullanılır bir şekilde kiracıya teslimi ve bu şekilde sürdürülmesi gerekiyor.
Hı hı.
Örneğin evin borusu patladı. Örneğin evin elektrik tesisatında bir sorun çıktı. Bu tür durumlar kiracı ile ilgili sorunlar değil. Bu evi boyalı aldım, boyalı teslim ettim konusu da aslında bunlar da kontratta yazılı hükümler önemli.
Hı hı.
Hangi ekipmanlar teslim ediliyor, hangi durumda teslim ediliyor, bunları net şekilde kira kontratına yazmak çok önemli.
Bir kira veya iki kira depozito veriliyor ama aradan bir süre geçiyor. Depozitonun bir değer kaybı oluşuyor. Bununla alakalı bir durum var mı yoksa?
Şu anda mevzuatta bir düzenleme yapıldı. Buna göre kiracı ve ev sahibi açacakları ortak hesapta depozitoyu değerlendirip orada vadelendirebiliyorlar. Şu anda mevzuatımızda bankacılık uygulamasında böyle bir yöntem var. Ev sahibi, kiracı ortak bir hesap açıyorlar. Bu parayı orada vadeli bir şekilde değerlendirebiliyorlar.
Çok bilgilendirici bir video oldu. Sonuç olarak kiracı haklı <laughs> birçok konuda. Ve bu iş eğer davaya giderse uzun sürüyor. Bunu anladık.
Genel bir toparlayacak olursak şunu söyleyebilirim. Kiracının kanundan kaynaklı hakları mevcut. Ev sahibinin de belli sınırları mevcut. Benim gördüğüm davalarda, benim gördüğüm yargıya ulaşan, bize ulaşan konularda kiracının da haklı olduğu durumlar var, ev sahibinin de haklı olduğu durumlar var. Dolayısıyla sadece bir taraf için değil, her iki taraf için de dikkat edilmesi gereken belli noktalar var. Kiracılar için de bu dönemde özellikle piyasanın koşulları belli, ev sahipleri de mağdur. Sizin de haklarınız var. Belli bir yerde uzlaşmaya çalışmak en mantıklısı. Eğer olmuyorsa da şunu bilmeleri gerekiyor. Kanun kendilerini koruyor. Kanunun kendilerini koruyan maddeleri yargılamaya gitmekten de korkmasınlar dediğin gibi.
Kanunun kendilerini koruyan maddeleri zaten onları yargılama sırasında da koruyacaktır. Kirasını düzenli ödeyen, ev sahibine ya da komşularına bir zarar vermeyen kiracıyı evden çıkarmak kanunen mümkün değil.
Evet.
Ev sahibinin de bunu bilmesi lazım. Dolayısıyla bu dönemde bu süreçleri umarım bütün Türk halkı olarak e, sağlıklı sıhhatle geçiririz. E, Çünkü toplumsal bir krize doğru bu konu gidiyor ne yazık ki.
Biz takipçilerimize daha önceden sorduk aklına takılan soruları ve onları toparlayıp size bu soruları aktardık. Eğer bizim bahsetmediğimiz farklı bir sorun yaşıyorlarsa bunu mutlaka yorumdan bize sorsunlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Murat Bey'e de e, bilgilendirici cevapları için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Ee, yine görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.